Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Sessiz Bir Yer isimli bir korku oyunu oynuyoruz. Galiba bu oyunda zamanda hızla ileriye gidip ailemizin o anki durumunu falan keşfedebiliyoruz. Tam bilmiyorum ama böyle zamanda yolculuk gibi bir şey galiba. Tam emin değilim. Adam tüm oyundaki müzikleri kendisi yapmış. Oha, çok iyi. Ne haber küçük adam? Dışarıda oynamak ister misin diyor. Aa, geri gitme de var, çok iyi. Hadi bugün güzel bir gün. Bu bizim babamız mı? Ne istersen onu yap. Sadece dışarıda çok uzun süre kalma, tamam mı? Görüşürüz. Bu galiba bizim babamız.
Boyumuz kaç?
Boyumuz 50 santim. Babamız içeride oturuyor. Güzel bir bahçemiz var. Ama hepsi bir çizim. Bir şey yaklaşıyor. Ne oluyor lan? Başım döndü.
Başım döndü.
<laughs> Evet, saldı bizi.
Nasıl dünya?
Bir çiçek var uçurumun tepesinde. Anılar. Anı. İşte galiba böyle anıları tek tek dolaşıp zamanda ailemiz neler yapmış falan onlara bakabiliyoruz. Burada bir mektup var. Babamız yeni eve satın almış. Galiba bu yeni taşınmışız eve. Orayı, arsayı satan kişi de güle güle oturun diye mesaj yollamış. Bak büyüdük. Gördün mü? Zaman boyumuz uzadı.
Büyüdük.
Baba! Baba bu evi alma baba. Yıldızlar arasındaki gibi biraz. Onu havasını vermeye çalışmam olmadı.
Girsek bizi görecek mi? Açılmıyor mu? Heh.
E'ye basmak lazımmış. Baba büyüdüm baba. Babam bizi görmüyor. Görünmeziz galiba.
Muhtemelen. Evde niye böyle oturuyor bu adam?
Belki 1980'ler falansa televizyon falan yoktur.
Her şey 3D ama sadece baba 2D.
Baba neden 2D oldun? Annemiz nerede?
Yerde bir şey mi var? Koridorda. Bak yerde ne o?
Annemiz küçülmüş.
Gol at hadi, gol at.
Gol mü atıyor?
Vur vur. Gol. Oha bak. Tüh be.
Aman. Burada düşsek ne oluyor? Düşeyim mi?
Düşmez ki.
Düşmez mi?
Düştü.
Are you serious right now, bro?
En başta.
Başa döndük. Neyse. İlk evi teğet geçiyorum. İnşallah girmem gerekmiyordur bir daha. Şimdi daha gelecekteki bir zamana gidiyoruz diye biliyorum ben.
Ben de öyle biliyorum ama bayağı uzakta herhalde. Eve mi girmemiz lazım?
Bir şey yok ki burada. Ama o eve girsek başka ev gelecek mi?
Gelir belki. Mektup falan mı okumak lazım?
Baba ne yapmam gerekiyor? Baba Bitcoin al baba.
Yani 10 dakikalık oyuna da takıldık ya.
Evimiz de çok küçük. Aa, çekmeceler açılıyormuş.
Diğer odada kapı vardı. Orayı açacağız muhtemelen.
Anahtarmış ya. Bir saattir bunu mu arıyoruz? 10 dakikalık oyun oldu 30 dakika. Çocuk çizimi. Annemiz nerede? Annemizi sanki babamız öldürmüş mü? Bilmiyorum vallahi, bir şey olmuş. Arabaları kutuya koy diyor.
Oyuncakları.
Koysan oğlum.
Koydu mu acaba?
Ben de geçmişteki bir sürü zamanı göreceğiz falan zannetmiştim. Halbuki bir tane mi görecektik?
Bilmiyorum ki, ben de hepsini göreceğiz diye düşünmüştüm.
Bu ne? Bitki mi?
Müzik niye durdu?
Müzik durdu baba.
Baba çok tehlikeli biri galiba. Gitti lan.
Baba gitti.
Bizi almadan mı gitti?
Aa, başka bir ev daha geldi bak.
Adam orada duruyor. Gol.
Bir daha geldi. Çarptı girdi. Burada bir mektup daha var. Bundan hiçbir şey anlamadım ama bir rehabilitasyon merkezinden gelmiş. Galiba birisi rehabilitasyonu gitmeyi bırakmış.
Kaçmış herhalde oradan. Haber vermeden.
Galiba rehabilitasyon merkezi arıyormuş ama bizimkilerden biri cevap vermiyormuş. Ya annemiz kaçmış ya babamız herhalde. Biz değilizdir diye düşünüyorum. Baba. Yaşamak ve mutlu olmak için ne güzel bir gün değil mi? Sen de mutlu olmalısın. Biz iyiyiz ve hayat güzel değil mi? Çiti boyadım. Şu bahçeye bak. Allah razı olsun. Çiçeklerin çoğu da mutlu. Sadece birkaç tanesi değil. Onları seç topla diyor. Şaka yapıyorum. Onlar çoktan ölü. Sadece onları topla. İçeri gel işin bitince. Kurumuş çiçekleri toplama görevi aldık. Bu görev daha kolay bence. Bir tur atsak yeter.
Acaba burada kurumuş çiçeklerden bir şey mi kastediyor?
Neyi?
Bilmem. Belki bize başka bir şey toplatıyordur. Metafor yapıyordur.
Olabilir. Kaleleri de toplamışlar, arkaya almışlar. Şöyle şöyle vuralım. Lan bir gol atacağım, onu da atamadım.
Aa bak burada çiçek atlamışsın. Düşeceğiz şimdi aşağı.
Oyunu baştan başlamayalım lan. Lanet olsun, lanet olsun. Bir tane gol atacağım ya, dur. Oğlum cenabetlik var, ben gidiyorum. Var mı burada çiçek? Şurada var. Şurada var. Bittim baba.
Adam bizi kontrol ediyor.
Bitmemiş mi? Bu ne zaman kurudu lan?
Sürekli kurumaya devam mı edecek?
Baba bitirdim işte. Açsana kapıyı.
Oğlum sanki sürekli yeni bir çiçek kuruyor.
Geldim baba.
Nereye gitti bu adam? Aşağıda kağıt mı vardı?
Okuyalım. Günlüğümden bir yazı. Hayat güzel, mutluyum ve her şey yolunda görünüyor. Oldukça iyi. Birkaç gün önce uyku felci geçirdim. What? Sanki çok uzun sürdü. 12 saniyeden fazla uzun sürmedi ama çok korkutucuydu. Gecenin geri kalanında uyuyamadım.
Oğlum geçen ben de geçirmiştim. Çok korkunçtu. Sanki kafamdan böyle çekmişler gibiydi. Fısıltılar falan duydum. Çok kötüydü yani.
Babamız üzgün bak. Niye üzgünsün baba?
İçki mi içiyordu?
Evet, içki içiyor. Her taraf şişe. Savaşamam değil mi? Artık yapamıyorum. Çiçekleri topladın mı? Orada iyi iş çıkarttın. Gerçekten iyi iş çıkarttın. Bahçe tekrar güzel. Teşekkürler. Galiba yoruldum. Beni biraz yalnız bırakır mısın? Bence bırakmayalım. Kötü bir şey yapacak. Biliyorum bu oda senin ama artık o lanet koltukta uyuyamıyorum. Tekrar görüşürüz sonra. Bir silah sesi gelebilir. Bom. Neresi lan burası?
Ev boşalmış.
Ev niye boş?
Baba yapma baba.
Hayaleti geldi herhalde. Her şeyi söküp gitmişler.
Evin şu anki hali bu. Buraya gidiyorum. Elektrik faturası gelmiş. Enerji ücreti 60 dolar. Hizmet ücreti 12 dolar. Vergiler 5 dolar. 78 dolar. Ne yapacağız şimdi?
Ödeyemedik mi faturayı acaba?
Bunların hepsi kurumuş olabilir.
Top da patlamış.
Topu kim patlattı lan?
Bir eğlencemiz vardı.
Babam sızmış. Bahçe kurumuş.
Anne zaten hiç gözükmüyor.
Anne ne oldu gerçekten? Anahtar var yine. İlk açışta anahtarı buldum ama.
Helal lan.
Ne yazıyor? Üzgün kötü gözaltı boru sürtünmesi falan. Bunlar ne lan, bırak bunları. İşler iyi görünmüyor. Hiç de değil. Çok çok kötü. Ve bu konuda değiştirebileceğim pek bir şey yok. Tony Soprano'nun dediği gibi bunun için doğdun. Ya da buna benzer bir şey. Ya da Edward Norton muydu? Yoruldum yazmış. Ne yapacağız? Babamızın yanına gidelim bari.
Babayı uyandıralım.
Senin neyin var? Lanet olsun çiçekler neredeyse ölmüş. Yardım almalısın genç adam. Yoksa benim gibi olursun. Ve bunu istemezsin. İnan bana. Buradan git. Ayık ol ve kendinle ilgili bir şeyler yap. Ayık ol derken önce sen ayık ol. İçiyorsun bütün gün. Bahçenin yarısı öldü ve depresyondayım. Utanıyorum. Daha sonra görüşürüz. Ne alaka ya? Hiçbir şey anlamıyorum ben bu oyundan. Yine gitmiş her şeyi almış.
İçiyor içiyor bize kızıyor. Bahçe gerçekten
Eşyalarımızı toplamışız. Daha fazla ileri gitmeni tavsiye etmiyorum. Beni böyle görmeni istemiyorum. Elveda.
babamız terk etti.
Aa, bir şey geliyor lan.
Oğlum evi nasıl bu hale getirdiniz? Deprem mi oluyor?
Sallanıyor.
Ne oluyor?
Arkada bir şey var galiba. Nasıl yıkılmış. Babamız burada yatıyor.
Ağlıyor.
Sen misin bu? Geldiğin için teşekkürler. Böyle bıraktığım için özür dilerim. Eşyalarını topladım. Yatağın üstünde duruyor. Evden çıkmamız gerekiyor. Bahçe öldü değil mi? Bu beni üzüyor. Hatırla. Renton da söyleyebileceği gibi hayatı seç. Büyümüş bir insansın artık. Daha sonra görüşürüz dedi. Ne oldu?
Öldü mü adam?
Adam öldü. Eşyalarımızı topladık. Dışarıda birisi daha var. Yürüyor. Biz mi yürüyoruz anlamadım ki.
Biz yürüyoruz. Bence başka biri yok. Terk ediyoruz.
Bu kadar. Bu mu? Ne anlamamız gerekiyordu?
Ne oldu şu an?
Yine anlamadığım bir korku oyunu oldu. Zaten korku oyunlarını genelde hiç anlamam. Bunu da anlamadım. Hiç şaşırmadım doğrusu. Ne yapacağız?
Bitireceğiz.
Bitirecek miyiz? Bu kadar mı? Ha, şurada bir şey var. Nerede lan o? Hah.
Aa, bitmemiş.
Aşağı doğru yürüyorum. Ben de oyun bitti zannettim ya.
Beyaz ışık ölüm mü demek?
Öldük mü lan?
Babamıza top oynuyoruz işte bu be.
Tek kale maç.
Baba tut lan.
Kalede dursana. Kaleye geçmiyor ya adam.
<laughs> Ne yapacağım oğlum anlamadım. Gol mü atayım? Adama mı vereyim? Ne yapayım?
Gol at.
Vuramıyorum da ki. Hah. Sessiz bir yer. Şimdi bu oyunda ne anlatmak istiyor? Bize bir tarif et bakalım.
Annemiz ya kafayı yedi ya da bizi terk etti. Sonra babamız da delirdi. Sonra git kurtar kendini dedi, biz de kurtardık.
Ha, babam kaç kendini kurtar dedi değil mi? Doğru.
Ben böyle bir şey anladım yani.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bence yani değişik bir oyundu. Bu sefer azıcık anladım kardeşim yardımıyla. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız seviniriz. Hoşçakalın.
Bay bay.